Merhaba. Bugün senin bize getirdiğin etkili C V hazırlama teknikleri, beş adımda özgeçmiş rehberi üzerine konuşacağız. Buradaki em, kilit bilgileri alıp iş başvurularında seni nasıl öne çıkarabiliriz ona odaklanalım diyorum.
Evet, harika bir konu. Bu rehber üzerinden gidelim. Özgeçmiş nedir? Neden bu kadar önemli? Ee, olmazsa olmazları neler? Bunlara bakacağız. Tabii bir de sık yapılan hatalar var. Onlara değinmeden olmaz. Ve tabii ki ideal format. Hazırsak başlayalım.
Başlayalım. İlk olarak rehber C V'nin kökenine iniyor ilginç bir şekilde. Latince curriculum vitae, yani hayatın akışı demekmiş. Yani bu sadece bir kağıt parçası değil aslında. Senin profesyonel kimliğin, kendini anlatma biçimin gibi işverenle ilk temas noktası.
İyi bir C V, yani iyi hazırlanmış bir C V, seni direkt diğer adaylardan ayırabilir. Rehberin de dediği gibi bu sadece bilgi listesi değil, senin ne kadar özenli, düzenli, e, profesyonel olduğunu da gösteriyor aslında. Mülakat şansını doğrudan etkiliyor yani.
Peki bu vitrini hazırlarken en çok nerelerde takılıyoruz? Rehber hangi yaygın hatalardan bahsediyor?
Şey, birkaç tane çok temel ama sık yapılan hata var. Mesela yazım ve dil bilgisi hataları. En başta bu geliyor. Hani küçük gibi duruyor ama profesyonellik algısını direkt zedeliyor.
Evet, özensiz duruyor değil mi?
Aynen. Bir de güncel olmayan bilgiler. Özellikle iletişim bilgileri. Yani telefon numaran, e-postan eski kalmışsa sana nasıl ulaşacaklar? Hatta rehberde ilginç bir istatistik vardı sanırım, işverenlerin yüzde altmışından fazlası diyor, sırf yazım hatası veya eksik bilgi yüzünden eleme yapabiliyormuş ilk turda. Düşünsene.
yüzde altmış mı? İnanılmaz yüksek bir oran bu. Yani dikkat etmek şart.
Kesinlikle. Bir de şey var, okunması zor formatlar. Çok karışık, dağınık ya da tam tersi çok süslü püslü veya pozisyonla hiç alakası olmayan kişisel detaylar. Bunlar da şansı azaltıyor.
Anladım. Peki o zaman ideal bir C V nasıl olmalı? Format nasıl? Uzunluk mesela?
Rehber genelde bir sayfa diyor, en fazla iki. Özellikle yeni mezunsan tek sayfa kesinlikle yeterli.
Hı hı. Tecrübe arttıkça belki iki sayfa olabilir ama daha fazlası genelde okunmuyor.
Tasarımda da sadelik ve okunabilirlik anahtar. Karmaşık olmamalı.
Font gibi mesela ne öneriyor?
Şey, Arial, Calibri gibi standart, kolay okunan fontlar. on on iki punto ideal. Başlıklar net olmalı, biraz boşluk bırakmak lazım, sayfa nefes alsın. Ve çok önemli bir şey, mutlaka P D F olarak kaydetmek lazım gönderirken.
Evet, format kaymalarını önlemek için değil mi?
Aynen öyle. Yoksa Word'de falan hazırlayıp gönderince başka bilgisayarda açılınca her şey birbirine girebiliyor.
Renk kullanımı minimum. Fotoğraf da hani sadece isteniyorsa veya sektörün gereği ise. Bir de bilgiler ters kronolojik sırada olmalı. Yani en son yaptığın iş veya okuduğun okul en üstte. Bu artık bir standart zaten.
Anladım anladım. Sadelik, netlik ve güncellik. Peki diyelim ki deneyimimiz az, yeni mezunuz belki. C V'de mutlaka neler olmalı? Temel taşları ne?
Olmazsa olmazlar var tabii. Birincisi kişisel ve iletişim bilgilerin ama güncel olacak. Telefon, profesyonel duran bir e-posta, varsa LinkedIn profil linkin mesela. Sonra eğitim geçmişin, okulun, bölümün, mezuniyet tarihin veya beklenen mezuniyet tarihi, iş deneyimleri, buna stajlar, gönüllü işler hepsi dahil, kısa bile olsa yazmak lazım.
Hmm.
Becerilerin, iletişim, takım çalışması gibi. Rehber kısa ve net bir kariyer hedefi yazmanın da faydalı olabileceğini söylüyor. Şöyle bir iki cümlelik.
Peki ya referanslar? Onları yazmalı mıyız?
Genelde rehber diyor ki yer kaplamasın diye istenildiği takdirde sunulacaktır yazmak yeterli. Hem C V kısa kalır hem de kimin referansını kiminle paylaşacağını sen kontrol edersin. Daha profesyonel duruyor.
Mantıklı.
Ama en önemlisi şu, verdiğin her bilgi doğru olmalı ve başvurduğun pozisyona uygun olmalı. Yani her başvuru için C V'ni şöyle bir gözden geçirip ufak tefek ayarlamalar yapmak lazım. Tek bir C V ile her yere başvurmak pek işe yaramıyor.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Yani özetlersek, etkili bir C V hazırlamak gerçekten özen istiyor, dikkat istiyor, kişiye özel olmalı. Bu senin profesyonel vitrinin ve o ilk izlenim için dediğin gibi belki de tek şansın.
Kesinlikle öyle. Bu konuştuğumuz temel noktalar, işte doğru format, hatasız içerik, güncel ve ilgili bilgiler, netlik, bunlar senin C V'ni gerçekten çok daha güçlü yapacaktır.
Peki, tüm bu bilgilerin ışığında dinleyicilerimiz için şöyle bir soru bırakalım. Sen kendi benzersiz deneyimlerini, becerilerini ve hedeflerini bir sonraki hedeflediğin o pozisyona en uygun şekilde adeta bir terzi gibi nasıl dikebilirsin? İşte bu belki de üzerinde biraz düşünmeye değer bir sonraki adım.